Evet arkadaşlar, bugün sizlerle PK XD oynayacağız. Lan bu adam kim? Muhtemel takipçim değil ama. Neyse. Merhaba dedim çünkü ilk defa böyle birisi oldu. 80 yıldır görmüyorum. 80 yıldır. 80 yıldır defa girmiyorum. 9 yaşındayım, nasıl 80 yıldır girmiyorum oğlum? Yani uzun zaman oldu girmiyorum. Dur havalı bir şekilde duralım. Böyle duralım, maskeli duralım. Lan yeter Allah'tan şu okuldayız, ağlamak zorunda mısınız? Benim karakter delirdi. Lan karakter deli. Tekrar yapalım. Arkadaş ekleme isteği yapsa. İnternet full lan. Bakalım çarktan ne çıkıyor. Hiçbir şey de çıkmadı. No be, düzeldi. Hiçbir zaman düzelmeyecek sandım. Burada parti var hocam. Şu sana kapsülü buluyoruz bir de.
Özel sunucu nasıl açılıyor? Benim bu telefon biraz olduğu için oturum açamadım. İnşallah oturum aç tarifi pişirmen için iki malzeme gerek. Ne gerek amca, söyle yapalım. Bu mu gerekiyor kardeş? Yürürüm işte. Kabul etti inşallah. Arkadaş. Yes. Bunun göğsünde bu şey yok ha. Kilitli mi? Ne alacağız? Kitap alacağız. Abudik gubudik şeyler yaptık. He. Ha, bunu yazalım, şunu yazalım. Yani İnşallah dünya değişmiyor. Onun internete düşünsenize hızlıymış. Ulan çocuk hala gelmedi. Şu çocuğun internet mi? Çocuğun internet died. Çocuğun interneti yok. Neyse, ben de az yok onun gibi olacağım. Şimdi. Aa, aslında bu varmış. Slotlar oldu. Oğlum zaten o aynı bu aynı. Habersiz. Aa, burada. Pardon pardon. Arkadaşlıklar nerede o? Arkadaş nerede o? Arkadaşların yerini öğrenmek yok. Kullanıyor. Evine mi ziyaret ediyoruz? Nereye ziyaret ediyoruz? Çocuk buradaymış. Çocuk burada şu an oyun oynuyormuş. Yani burada yanına gidebiliyormuş. Onun kedisi var. Benim köpek şu an çalışıyor.
Hoppala zıppala. Oğlum ben neden böyle yapmıyorum, doğru mu? Bir zıpladım. <laughs> Bir zıpladım Allah'tan. Ne yapıyoruz kanka? Çocuk melek oldu. Çocuk öldü. Çocuk you died. Şunu bir... Bu ne? Gömdük. <laughs> Trafiğe binecekmiş kanka. Lan anlatma fazla bir şey. Allah. Ana, anlat boş ver. <laughs> Çok iyi. Özel zamanlarımda kullanacağım bunu. Teşekkür ederim. Ama şimdilik bırakacağım. Araba yerine. Ama bak çocuk aldıysa ben alırım. Çok, çok hızlı oluyoruz bunlar. Bakın böyle enerjiyle şuna bastığımız zaman çok iyi. Çocuk yanlışlıkla hastaneye gidiyordu. Lan bu çocuk kaybolmak istiyor benim başım. Ben alamıyorum bunları. Ama satın alınıyor. Çok iyi. Dönmek var dönmek. <laughs> Boralımın sözüne gittik ya. Ne alsak ne alsak. Yüzde köpek balığı kaykayı var ama alamıyorum. Bence şu daha iyi ya. Bu. Ama buradan alamıyoruz. Param yetiyor mu? Nasıl? Param hiçbir şey yetmiyor. Neyse. Çocuk ışınlandı yine ya. Dünya. Dünyada biliyorum. Sessiz almadı. Ziyaret et nerede? Sessiz ol. Bunlar kimin lan? Cevap bekleniyor.
Tüm davetleri reddet var. Ve dünya diyor. Dünya. Dünya neresi? Oğlum dünya. Ben bir dünyaya gideyim. Yani dünya diyor. Dünya dedi burası mı? Ziyaret et. Çocuğun onun bizim karakter bug'a girdi. Bizim karakter. Vallahi bug'a girmiş. La benim karakterin animasyonu yok. Nasıl animasyonludur? Oğlum benim animasyonum nerede? Ben çocuğu gördüm galiba. Ha, gördük ki. Kanka öyle de zıplayacağım. Ankara'yı açıyoruz, dur da. Oğlum Ankara'ya uçuyorum ha. Senin öyle taktiklerin varsa bizim de böyle taktiklerimiz var kardeş. E ben beceremedim. Oğlum. Kayka çok kayıyor. Al. Ne bekleyeceğim lan? Gerçi. Silvet falan mı? Ben gidiyorum. Çocuk uçtu. Çocuk Ankara'ya uçtu. Lan hayır. Var ya havada kaykay bineceğim vallahi sonunda. Dı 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 dı. Gitmiyor bu. Kaçıyor. İsyan ediyor. Çocuk havada takılı mı? Çocuk havada takılı falan mı kaldı?
Dünyada diyor. Cadu, cadu. Evinde nasıl bir beyin lan bu? Ben bir eve ışınlanayım. Zaten evdeyim ne git. Lan bizim ev kayıp. Ok nerede ok? No, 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 no. Özgür'e diyor. Yüksel Peren'in çektiği video çok iyi lan. Golem edit yapıyor 8 saattir yemin. Bakalım. Bir bayanı. 60. No, no, no. No, no, no. Lan havada kalan o çocuk mu? Yoksa. Oğlum mazın çocuk havada. Çocuk atmayın. Bizim kardeş de yok. Kanka neredesin? Belki sesime doğru gelir. Neredesin? En sevdiğin şarkı. Bu ne oğlum? Siz buraya ne yaptınız? Neyse buraya <laughs> bebeği kattırırım. Boş ver. Bu ne? Oğlum W bir şey bir şey. Belki çocuklar. Artık bu dünya benim için yetti. Ama burada da belki de çocuk. Din din din. Ben biraz madencilik yapacağım.
Ne oğlum? Bir beş parasız olmaktan bıktım artık. Bir beş parasız mı ya? W. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Çabuk bunları kazmaya başla. Üf, geldiğimiz gibi kaçıyoruz oğlum, bu ne? Bu bizle dalga geçiyor. Sanki fazla fazla geliyor ya bir de. Bu ne lan? Bir şey değilmiş. Aslında otomatik vuruyor. Demek ki kazmayı vurmama gerek yokmuş. Otomatik vurması var. Oğlum aynı anda ikisine vurdum. Çarpı iki zıplama iksiri yok mu? Lan yeter ama. No, no, no. No, no. Hadi bir sandık açacağız lan Allah'tan. Hadi son bir, son bir. Buradan orayı kırabiliyoruz. No, neydi no? Astral Ben neye kırdım lan az önce? Bak. Yok, sesi varmış. Bir tane daha çıkar be. Yok lan, aslında o kadar da gerekli şeyler yokmuş. Bıktım lan. Son 10 saniye veriyorum. 19'a 20 de. Hiç izlemediğim için. Lan. İzleyemedim. Kırmızı balık gölde kır. Bakalım. Lan burada 2 milyar tane var. Ben buraya geliyorum. E burada maden varmış. O kadar eskiyim ki Allah aşkına bunu bile hatırlamıyorum.
Bu ne zamandır beri oynamamazlıktır ya. No nerina. <laughs> Astros esti. Uuu, 40 istiyormuş. Uuu. Hmm. Doğru dürüst bir şey var. Adamsın. Doğru dürüst bir şey verdin cidden, doğru dürüst. E, kaymak istiyorum ben. Ama nefesim kaç. Neyse şu an. No Mero. Madencilik yapma zamanı. Gece gece madencilik yapıyordum. Lan burada sınırsız mı var? No, very no. Astral size. Meteor parçaları. Saklamıyorum işte, ben de görmüyorum. Madem ay, bu telefon nasıl bozulmuyor suyun altında sorabilir miyim? Çevrim içi ama nerede olduğunu bilemiyorum. Lan anladık lan, yeter lan. Bir de benim sürekli yanıma saçma sapan ayıcıklar gelip duruyor, anlamıyorum. Pizza görevi yapıyorum. Yani veriyorum. Onda bile şu tipsizler geliyor. O karşıdaki şey var ya. Gel lan buraya, seni lava atacağım. Seni dünyanın dışına fırlatacağım. Aynen aynen aynen. Seni çok iyi. Aynen aynen. Gel gel gel. Bak bak. Bu sefer de kaçası tuttu videoda. Gel. Gel sen. Hop. Bitti.